Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle yirmi bir bin yüz altmış üç seviyesindeyiz ve bugün haftanın son işlem günündeyiz. Haftalık kapanış gerçekleşecek. Tabii ki haftalık kapanış bizim için en önemli seviye yirmi iki bin, şu an için yirmi iki bin altı yüz otuz üç seviyesi. Buradaki iki yüz haftalık hareketli ortalama direnç noktasının mutlaka üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Niçin? Tepki yükselişlerinin yirmi dört bin, yirmi beş bin, yirmi altı bin seviyelerine doğru devam edebilmesi için bu seviyenin üzerinde kapanışlar göremediğimiz sürece daha önceki yayınımızda da bahsettiğimiz gibi yirmi iki bin beş yüz bölgeleri şu an için satış yapılacak bölge. Özellikle kaldıraç tarafında işlem yapan arkadaşlarımızın yirmi iki bin beş yüz bölgelerine, bu bölgelere yaklaştığı sürece bu bölgelerden satışlar deneneceği için dikkatli olması gerektiğini daha önceki yayınlarımızda bahsetmiştik. Aşağıda ise on sekiz bin dokuz yüz elli bir seviyesi, biliyorsunuz dokuz yüz elli seviyesi. Bu seviyede de en son yayınımızda bu seviyeden alımlar denenebilir. Tabii ki stop olmak, stop koymak şartıyla. Çünkü bu seviyenin aşağı yönlü kırılıp kapanışlar gelmesi Bitcoin tarafında on altı bin dolar seviyelerini konuşmaya başlayabiliriz. Onun için on sekiz bin dokuz yüz elli seviyesi aşağıda önemli destek seviyemiz. Yukarıda ise yirmi iki bin beş yüz seviyesi. Bu iki noktanın hangi tarafa kırıldıktan sonra o zaman yirmi iki bin beş yüz seviyesinin kırılmasıyla beraber yirmi dört yirmi beş bin seviyelerini konuşuyor olabiliriz. on sekiz bin dokuz yüz elli seviyesinin aşağı yönlü kırılmasıyla on altı bin seviyelerini konuşuyor olabiliriz arkadaşlar. Şöyle genel olarak baktığımız zaman Bitcoin tarafında biliyorsunuz Temmuz ayında Fed'in faiz kararı var ve Fed faiz arttırımına gidecek. Dolayısıyla Fed'in faiz arttırma günleri yaklaştıkça Bitcoin'de biliyorsunuz satıcılı bir dönem başlıyor arkadaşlar. Onun için Temmuz ayına dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Bitcoin tarafında biraz daha hareketlerin yukarı yönlü olabilmesi için biraz da Ağustos ayını beklemek gerekiyor gibi. Çünkü Ağustos ayında Fed'in faiz arttırma kararı yok. Herhangi bir faizle ilgili herhangi bir işlemi olmayacağı için Ağustos ayında Bitcoin tarafında yükseliş beklentisi gerçekleşebilir. Tabii ki bu daha önceki yayınlarımda da bahsettiğim gibi Bitcoin'de yeni bir rally beklemediğimi her zaman söylemiştim arkadaşlar. Bitcoin'de en önceki rally iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinden sonra başlayabileceğini, öncelikle küresel piyasalarda Fed tarafında A B D ekonomisinin en azından bu resesyona girme olasılığının ortadan kalkması, ekonominin biraz daha düzelmesi, Fed'in faiz politikalarının artık normale dönmesi, bunların oluşmasıyla beraber Bitcoin tarafında özellikle kripto riskli piyasalar, kripto paralarda o zaman yükselişlerin gelebileceği, şu an için bu zamanların toplama zamanı olduğunu daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Yine de söylüyoruz arkadaşlar. Bu dönemler toplama dönemler arkadaşlar. Yani <clears throat> Pardon, iki bin yirmi dört için, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört için toplama bölgesi bu bölgeler olması gerekiyor. Yavaş yavaş bu bölgelerde toplama ve uzun süre bekleyiş. Bu Bitcoin, Ethereum, altcoin'lerde de olabilir tabii ki ama Bitcoin'de on altı bin dolar, eğer önümüzdeki süreçte on bir bin dolarları konuşuyor olursak o zaman altcoin'ler için biraz daha beklemeliyiz. Bitcoin'de bir dip sürecinin tamamıyla bitmesi gerekiyor. Artık dip sürecinin bitip dönüşe geçmesi gerekiyor. Ben Bitcoin'de şu an için bir dip sürecinin bittiğini düşünmüyorum arkadaşlar. Ne zaman olur? yirmi iki bin altı yüz seviyelerin üzerinde kapanışlar görürüz. Bu seviyeler artık sabit diyebiliriz. Aylık zaman diliminde elli aylık hareketli ortalamanın üzerine çıkar. Burada kalmaya başlarız. O zaman dip sürecinin tamamlandığını değerlendirebiliriz. Ama şu an için Bitcoin'de bir dip sürecinin bittiğini düşünmüyorum. Tepki yükselişi gelse dahi. Hemen şöyle grafiğimizi günlük bazda açtığımız zaman bakın daha önceki bir önceki yayınımızda bahsettiğimiz gibi biz geçmiş dönemde bu süreci bir nevi yaşamıştık. Özellikle buradaki süreçte bakın Bitcoin'de bir tepki, bir akümüle süreci olmuştu ve buradaki süreç yaklaşık otuz iki gün sürmüştü. Hemen şöyle aldığımız zaman bakın bu bölgeden yaklaşık ne kadar sürdü? otuz bir otuz iki gün sürdü. Biz buraya baktığımız zaman buradaki sürecin de yaklaşık otuz üç gün olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bir benzerlik net bir şekilde belli. Tabii ki geçmiş fiyat hareketlerini değerlendirmemiz gerekiyor ki geleceğe yön verelim. Tıpatıp aynısı olacak diye bir durum var mı? Tabii ki değil. Ama şu anki duruma baktığımız zaman kriptolardaki hacmin düşüklüğüne, kriptolardaki güven kaybına baktığımız zaman sanki sürecin bir benzeri yaşanacak gibi geliyor. Onun için çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın burada biz bir tepki yükselişi gelmişti. otuz günlük hareketli ortalamadan satış gelmişti. Daha sonra ikinci bir hareket yine otuz günlük hareketli ortalamadan satış gelmişti. Ve buradaki ikinci tepki yükselişi birinci tepki yükselişinin üzerinde olmadı. Yani biz yeni bir tepe yapamadık. Hemen şöyle grafiği kapattığımız zaman burada da benzer bir süreç var. Bakın grafiği açtığımız zaman bir önceki analizde bu süreci bahsetmiştik. Biz burada bir akümüle süreci yaklaşık yirmi beş gün sürmüştü. Burada yeni tepeler oluşturamadığımız için satış gelmişti. Yine bu bölgede burada yeni bir tepe oluşturmamıza rağmen ikinci hareketimiz maalesef yeni bir tepe olmadı. Hemen Bollinger Bandını açtığımız zaman bakın burada Bollinger Bandı üzerinde kalmayı başarmıştı. Ama yeni bir tepe oluşmadı ve daha sonra sert satış geldi. Şu an için baktığımız zaman da yine benzer bir durum. Bakın üst banttan geri gelmiştik. Burada yine üst banttan geri geldik ve ikinci hareketimiz biraz önce gösterdiğimiz gibi hemen şuradan açalım. Bakın arkadaşlar otuz günlük hareketli ortalamadan Aynı şekilde satış geldi. Eğer ki biz burada bu seviyenin üzerine atamazsak, yani yirmi bir bin beş yüz elli sekiz seviyesi, biraz önce elli aylık hareketli ortalama direnç noktası oraya geliyordu. Bakın elli aylığı açtığım zaman neresi arkadaşlar? Bakın buradaki sarı hareketli ortalamanın bulunduğu nokta yirmi bir bin beş yüz seksen beş seviyesi. Hemen günlük zaman dilimine geldiğimiz zaman aynı zamanda otuz günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman o da yaklaşık yirmi bir bin beş yüz elli beş beş yüz altmış seviyeleri ve dolayısıyla bu seviyenin üzerinde şu an için kapanışlar görmemiz gerekiyor. Tabii ki biz yükselişin devamı için biraz önce yirmi iki bin altı yüz seviyelerinden bahsettik. Ama en azından buradaki direnç noktasını geçmemiz gerekiyor. Şu an için burayı geçemedik. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar göremezsek buradan tekrar bir satış gelip bir daha önceki yaşanan sürecin bir benzerini yaşayabiliriz. Grafiğe bakın şöyle kaldırdığım zaman <clears throat> biz yükselişin devamı için burada da biz buradaki tepe noktasını geçmemiz gerekiyordu. Maalesef buradaki tepe noktasını geçememiştik. Yine burada yine buradaki tepe noktasını geçmemiz gerekiyordu. Buradaki tepe noktasını da geçemedik. Aynı benzer durum burada da var arkadaşlar. Biz buradaki tepe noktasını geçmemiz gerekiyor. Burası kaç? yirmi iki bin beş yüz elli sekiz seviyesi. Yani biraz önce bahsettiğimiz iki yüz haftalık hareketli ortalamanın bulunduğu bölge arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Tabii ki burada formasyon var. Şu an için ikili dip formasyonu oluşmuş ama ikili dip formasyonu aktif hale gelebilmesi için mutlaka buradaki boyun çizgisinin, yani en azından yirmi bir bin sekiz yüz altmış yedi seviyesinin üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bir önceki yayınımızda bu seviyede alım denenebileceğinden bahsetmiştik stop koymak şartıyla. Bakın bu bölgeden bir dönüş yaptık ama yukarıda yirmi bir bin önce sekiz yüz altmış yedi seviyesi ve yirmi iki bin altı yüz, yirmi bir bin beş yüz elli seviyeleri, yani bu seviyeleri yirmi bir bin beş yüz ila yirmi iki bin beş yüz seviyesi arasındaki bölgeyi, yani şuradaki sarı boyalı bölge arkadaşlar, bakın şurası, biz burayı mutlaka geçmemiz gerekiyor. <clears throat> Hemen şöyle alalım, bakın daha net görmeniz için hemen şurayı şöyle çekelim arkadaşlar. Burayı isterseniz farklı bir renk yapalım. Burada kırmızı, hatta koyu bir kırmızı yapalım ki net bir şekilde belli olsun. Biz buradaki kırmızı alanı geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine atmamız gerekiyor. Bu seviyenin üzerinde kapanışlar görür isek o zaman Bitcoin tarafında bahsedebiliriz yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı bin seviyelerini. Şuraya gelelim. Ben Bitcoin biliyorsunuz alımımızı yapmıştık. yüzde yetmiş beşlik bir alımımız hala devam ediyor.
Herhangi bir satış yapmadım. Herhangi bir alış da yapmadım arkadaşlar. Bekliyorum şu an için. Eğer ki on altı bin dolar seviyelerine geri çekilme olursa kalan yüzde yirmi beşte alım yapacağımı daha önce söylemiştim. Ve bu Bitcoin'lerimi yirmi beş yirmi altı bin, yirmi altı bin seviyelerinde satacağımdan da bahsetmiştim arkadaşlar. Sizlere bu seviyeye gelirse bu seviyede satıp ikinci bir satış dalgasını bekleyip o zaman uzun vade Bitcoin alımı yapacağımı daha önce sizlere bahsetmiştim. Şu an için Bitcoin'de durum bu şekilde arkadaşlar. Yani kısa, çok kısa dört saatlik zaman dilime bakmamıza gerek yok. Ama genel olarak biz biraz önce biraz uzattım belki, farkındayım ama daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar bir de dört beş gündür yayın yapmıyoruz. Ee, sağlık sebeplerinden dolayı. Bakın biz buradaki kırmızı boyalı alanı yukarı yönlü geçmemiz gerekiyor. Aşağıda ise burası arkadaşlar on sekiz bin dokuz yüz elli bir seviyesi. Onun için bu bölgeler şu an için kısa vade alım satım için denenebilir arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerim bunlar. Hemen dominansa bakalım. Bitcoin dominanstaki durum nedir? Evet, dominansa en son bakmış olduk. Biliyorsunuz burada bir destek noktası vardı. Hemen şöyle grafiği düzeltelim. Bakın burada direnç noktasında satış gelmişti. Şu an için dominansta bir geri çekilme var. Nereyi kırmış? yüzde kırk üç nokta yirmi sekiz seviyesini aşağı yönlü kırmış ve dominansta en yakın destek olarak baktığımız yüzde kırk iki nokta elli seviyesi. Tabii ki Bitcoin'de eğer bir geri çekilme olursa dominansta bir hızlı yükselme olabilir. Onun için o zaman altcoin'lerde ciddi fiyat gerilemesi yaşanır. Peki U S D T dominansa bakalım. Bundaki durum ne? Bakın en son U S D T dominansta da bahsettiğimiz gibi burada yedi doksan üç seviyesi önemli bir direnç seviyesi diye bahsetmiştik. En son yayın yapmıştım. Yaptığımızda bir, iki, üç, dört, beş buradaydık arkadaşlar. Bu yedi doksan üç seviyesinin yukarı yönlü kırılması Bitcoin'de ciddi manada satış dalgasının getirebileceğinden bahsetmiştik. Buradan geri dönüş Bitcoin'i on sekiz bin dokuz yüz elli bir seviyesinden yukarı yönlü tepki ver-, gelebileceğinden bahsetmiştik. Ve bu bölgeden satış geldi. Bir denedi, iki denedi. Bakın bu bölgede iki denedi. Şu an için bu bölgenin altında bir kapanış gördük. Bugünkü kapanış tabii ki haftalık kapanış aynı zamanda yedi sıfır sekiz seviyesinin altında mı kalacak yoksa bu bölgenin üzerine mi çıkacak? Bunu takip edeceğiz. Eğer buradan dominans, U S D T dominans buradan bir dönüş yaparsa, daha önce biliyorsunuz bu seviyelerden dönüşler yapmıştı. Buradan bir dönüş yaparsa o zaman Bitcoin'de yine direnç noktasından bir de Fed'in biraz önce bahsettiğimiz gibi Fed'in faiz konusu var. Dolayısıyla dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'i yirmi iki bin seviyelerine yaklaştıkça bu bölgelerde satıcılı olmalıyız arkadaşlar. Kısa vade için. <clears throat> Özellikle kaldıraç tarafında işlem yapan arkadaşlarımız için.
Buradan nereye bakalım? Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde durum nedir? Dolar endeksi yükselişine devam ediyor. Bir de önümüzdeki süreçte Fed'in kararı dolar endeksinde biraz daha tepki yükselişleri devam edebilir. Onun için dikkatli olmalıyız. Burada R S I noktasına baktığımız zaman R S I'de bir dönüş var şu an için. Bir geri çekilme var. Ama dediğimiz gibi dolar endeksi güçlenmeye devam ediyor. Total tarafına baktığımız zaman da biliyorsunuz total market cap'te şöyle bir durum söz konusu. dokuz yüz kırk dört milyar dolar seviyesi. Bu seviyenin mutlaka yukarı yönlü kırılması gerekiyor yükselişlerin devamı için. Şu an için bakın dokuz yüz kırk dört milyar, dokuz yüz kırk dört milyar ve tekrar dokuz yüz kırk dört milyar direnç noktasındayız. Bu seviyede yukarı yönlü geçilecek mi, geçilemeyecek mi? Tabii ki bu seviyenin yukarı yönlü kırılması o zaman markete para girişinin daha fazla olacağından bir yükseliş Bitcoin tarafında yirmi iki bin beş yüz seviyelerin üzerine çıkma durumu, total market piyasa değerinde bir trilyon seviyelerine doğru yükselmesi demek, demek olur. Bakalım, tabii ki buradaki direnç noktası hemen hemen aynısında arkadaşlar. Yani burada Bitcoin tarafında direnç noktası, total market cap tarafında direnç noktası şu an için bu seviyelerde bekliyor. Bu seviyeler yukarı yönlü mü kırılacak yoksa bu seviyelerden satışlar mı gelecek? Bunları takip edeceğiz. Onun için kısa vade işlemlerinizde lütfen <clears throat> direnç noktalarını, destek noktalarını dikkate alarak işlem yapmalısınız. Tabii Ethereum tarafında şu an için Ethereum Bitcoin'e karşı üstünlüğü var arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun süredir Ethereum ve Bitcoin'e baktığımız zaman benzer hareketler yapıyorlardı ve Ethereum bu hareketi şu an için Bitcoin'e karşı üstünlük sağladı ve buradaki bin iki yüz elli altı dolar seviyesindeki direnç noktasını yukarı yönlü kırdı. Biliyorsunuz en son Ethereum'da yüzde kırk beşlik bir alım yapmıştık. Daha sonra hiç alım yapmadık arkadaşlar. bin seksen dolar maliyetimiz var ve devam ediyor şu an için. Beklemeye devam ediyoruz. Yaklaşık da bin üç yüz elli iki dolar <clears throat> iki yüz yetmiş dolarlık bir karımız var. Yani lot başına veya adet başına şu an için Ethereum tarafında ve Ethereum'da eğer ki yükselişlerin devamı söz konusu olursa buradaki bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyeleri benim için Ethereum tarafında satış için yeterli arkadaşlar. Yani ben Ethereum'dan yaklaşık yüzde kırklık bir beklentiyle bu bölgelerde satış yapıp tekrar geriye çekildiği zaman ikinci satış dalgasında Ethereum alma taraftarıyım. Tabii ki bu seviyeleri görür mü yoksa bu seviyeleri görmeden tekrar geri mi geleceğiz? Bunu bilemiyoruz ama şu an için Ethereum tarafında bir kırılım gerçekleşti. Normal olarak baktığımız zaman birçoğunuz hakimdir arkadaşlar. Bakın bu bölgede <clears throat> Şöyle ikili dip formasyonu diyebilirsiniz. W formasyonu diyebilirsiniz. Yani bu formasyonlar hemen hemen aynı arkadaşlar. Ve dolayısıyla baktığımız zaman Ethereum tarafında yükselişin devam etmesi nereye kadar? Hemen şuradan alalım arkadaşlar. Yaklaşık bu boy kadar yukarıya gitmesi. Bu da yaklaşık neresi arkadaşlar? Formasyon hedefi bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesi. Onun için bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyesi biliyorsunuz aynı zamanda borsalar arası değişir arkadaşlar. Bazı borsalarda iki bin on yedi tarihi zirvesi bin beş yüz üç dolar gösterirken bazı borsalarda bin beş yüz yirmi dokuz, bin beş yüz on, bu önemli değil. Ama bin beş yüz bölgesi Ethereum için şu an için bir direnç bölgesi. Ben bu seviyeye doğru yükselişlerin devam edip tabii ki bu süreç hemen yarın veya üç gün beş gün sonra değil. Genel olarak Ethereum'daki beklentim belki bir ay sonra belki iki ay sonra bilemiyoruz arkadaşlar. Ama Ethereum tarafındaki beklentim bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesi, buradaki formasyonun gerçekleşmesi ve gerçekleştikten sonra burada satış yapıp sattıklarımı daha sonra geri tekrar aşağılardan almayı planlıyorum. Planım, stratejim bu şekilde. Olur olmaz bilemiyorum arkadaşlar ama görüşüm, şu anki beklentim bu şekilde. Uzun süredir analiz yapmıyorduk arkadaşlar. Şu an için tabii ki e, bundan sonraki süreçte sık sık analizlerimiz gelecek ve e, altcoin'ler tarafına tabii ki bakamıyoruz. Çünkü Bitcoin tarafında e, güzel hareketler olmayınca altcoin'lerde de e, çok e, böyle ciddi hareketler olmuyor. Olan altcoin'ler var mı? Ç-, piyasa değeri çok düşük olan altcoin'lerde hareketlilik oluyor ama e, tabii ki bu süreçte kendi V I P grubumuz var biliyorsunuz. Kaldıraçlı işlemler yoğun bir şekilde yapıyoruz o tarafta. Tabii ki bu dönem biraz daha arkadaşlar yani teknik analiz bilen için kaldıraçlı döneme döndü. Spot işlemler de yapıyoruz tabii ki ama kaldıraçlı işlemler şu an için, çünkü piyasa bir yukarıda bir aşağıda olduğu için kaldıraçlı işlemler bilinçli olarak ama bilinçsizce yapılırsa ciddi manada para kayıpları neden olabilir. Onun için bilinçli bir şekilde yapmalıyız. Çok kaldıraça girmeden, e, belli oranlarda göze alabileceğimiz zararla gir-, zararlarla girmeliyiz. Tabii ki kendi grubumuza, V I P grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız, özellikle bugün için bir kampanya var arkadaşlar. Bugün için üye olan arkadaşlarımıza yedi gün ücretsiz ek süre vereceğiz. Bugün saat yirmi üç elli dokuza kadar geçerli bu kampanya. Onun için katılmak isteyen arkadaşlarımız, e, kendi, e, açıklama kısmındaki linkten katılım sağlayabilirler. Söyleyeceklerim bugün için bunlar arkadaşlar. E, tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.